Geçtiğimiz günlerde şehir merkezinden uzaktaki metruk bir binaya bırakılan yavru bir köpeğin haberini yapmıştık. Vücudunun her yerini uyuz hastalığı saran yavru köpek ve onun gibi niceleri için kaleme aldığımız vekil adayları bu işe ne diyor başlıklı haberimize AK Parti Karaman İl Başkanlığı kayıtsız kalmamıştı.
Bir sokak hayvanının yardıma ihtiyacı olduğunu ve zor süreçlerden geçtiğini öğrendik. Tedavi sürecine bize destek olduk.
Bu örnek davranışın ardından yavru köpeğin son durumunu öğrenmek isteyen AK Parti Karaman Milletvekili adayı Fatma Coştu, köpeğin tedavi sürecini üstlenen Derya Demirel'i ziyaret etti.
Derya Hanım yollar başında gerçekten çok güzel bir faaliyette bulunuyor. Sokak hayvanlarını beslemelerini ve tedavilerini üstlenmiş. Gönüllü olarak bu faaliyetleri gerçekleştiriyor. Biz de ona katıldık. Onunla birlikte bugün yollar başında değerli dostlarımızı besledik. Gerçekten çok mutluyuz. Bu dünyada sadece biz yaşamıyoruz. Tüm yaratılmışların yaşadığını düşünerek bu dünyayı güzelleştirme gayretindeyiz. Ki biz Yunus Emre'nin topraklarında yaratılmışı yaradandan ötürü sevenleriz. Bu dünyada yalnız değiliz. Bu gezegen sadece bize ait değil. Can dostlarımızın her zaman yanındayız. Ben bu vesileyle Derya Hanım'la tanıştığım için gerçekten çok memnunum. Kendisine de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
Ben de çok teşekkür ederim size tanıştığımızda. Köyümüze gelerekten bu gönüllülük seferliğinde bize katıldığınız için tekrardan teşekkür ederim. Biz 3-4 yıldır bu şekilde bir gönüllülük içinde devam ediyoruz. Daha iyi şartlara, daha iyi imkanlarla köyümüzdeki canların iyi bir konumlara gelmesi için mücadelemiz devam ediyor.
Bir an onun için. Bizden daha çok heyecanlı.
Krem.
Sabah krem.